Alamam içeri.
Bacım çekilir misin kenara ya? Konuşacağım sadece.
Hayır konuşamazsınız çünkü şu an müdür bey yok. Yeni patron geldi, o var.
Ya yeni işverenimle konuşacağım.
Yeni işveren size iş vermedi. İş verirse o zaman konuşursunuz.
Bunu mantık çerçevesinde şurada tartışabilir miyiz? Lütfen.
Olur.
Hadi bakalım.
Aa, ama
Kolay gelsin, merhabalar, müsaade var mı?
Allah basıldı. Yaz, 2 kilo fıstık, bir kase leblebi.
Selda Hanım, Fırat'ı neden tutmuyorsunuz ya?
ben nasıl tutayım Fırat'ı? Keban barajı mıyım?
Efendim fabrikadan buraya sizinle konuşmak için geldim. Yürüyerek geldim. Kovsanız da gitmem.
Gel otur işçi kardeş, gel otur ya. Niye kovalım ya? Gel. Sonuçta burada düzgün bir patron var değil mi? Ne içersin?
Vallahi işçi sınıfı ne içer ki? Varsa bir milkshake alayım. Ama pipette olsun. Bıyıktan içemiyorum.
Vallahi benim de canım çekti. Ben de bir milkshake alabilir miyim?
Ay siz içiyorsanız ben de isterim.
Bizim kahveler milkshake oldu.
Anladım. Çayı kahveye çevirdim. Kahveyi nasıl milkshake'e çevireceğim ya? İçine süt koyup dondurucuya at. Milkshake'ler geliyor.
Vallahi finalde bize bir şey içirecek ama acaba ne içirecek?
Sayın işverenim, kusura bakmazsınız ama...
İşverenim ne ya? O küfür gibi oldu ya. Başka bir şey bulalım oraya. Başka bir şey bulalım.
Tamam. Kusura bakmayın ama biz işçiler olarak işi bıraktık.
Neden?
Maaşlarımız yatmıyor.
Neden?
Ben de size onu soracağım.
Ben kime soracağım?
Müdüre sorun.
Efendim, müdür ben değilim. Müdür Jale Hanım. Kendisi cevap versin.
Aa, ama ben önceki yapılan harcamaları bilmiyorum ki.
Jaleciğim çok haklı. Gel sarılayım canım.
Ha.
Jaleciğim çok haklı. O önceki şeyleri bilmiyor. Sen hesap vereceksin. Açıkla lan Tanju.
Öyle mi? Bilmiyor musunuz önceki harcamaları Jale Hanım?
Evet.
Bilmiyorum.
Ya efendim şöyle, biz şöyle yapıyoruz aslında. Şimdi işçilerin maaşları geldiği zaman bize miktar olarak biz onları faize yatırıyoruz. Faize yatırdığımız için oradan gelen parayı biraz bekletiyoruz. Ondan sonra şey öyle.
Çakallara bak, helal lan, iyi sistem kurmuşlar.
Verin lan şu işçilerin parasını.
İşte gerçek bir işveren.
Vallahi bak bu küfür gibi oluyor. Lütfen başka bir şey bulalım buraya.
İşverenlerin en önde gideni.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Bence bana patron diyelim, bu konuyu kapatalım. Bu adamların da parasını verelim ya.
Yalnız efendim şöyle, biz o gelen miktarı, az evvel bahsettiğim miktarı bir yatırıma yönlendirdiğimiz için şu an elimizde öyle bir şey yok yani. Öyle
Ne yatırımı ya? Yatırım yapıyorsunuz da şirkete mi yapıyorsunuz sanki? Geçen ay sevgilisine evle araba aldı diye duyduk.
Aa, bana sadece araba geldi.
Abo.
Evde mi aldın?
Evdeki başka sevgiliye gitmiş.
Ulan adam kendine lüks karışık yapmış harbiden.
Yani orada şimdi orada bir yanlış anlaşılma var efendim. Orada bir...
Vallahi yazıklar olsun Jale. Ne hayallerim vardı. Yani en azından benim.
Oğlum bunlar seni çiğ çiğ yer. Saati kaptırma, uzayalım hadi.
Hayır beyefendi, sizi içeri alamam.
Hanımefendi, çekilir misiniz? İçeri girmem gerekiyor.
İçeri giremezsiniz. Yeni patronumuz geldi.
Yeni patron mu?
Evet.
Vallahi hiç kusura bakmayın. Ben gidiyorum. Gerçekten darlandım ya. Koca şirketi ne hale getirmişsiniz ya. Bu desem para ayıklıyor. Kalanı da buna yediriyor. Olan da bu gariban işçiye oluyorlar. Allah Allah.
Siz var ya işverenlerin en büyüğüsünüz be.
Ama bunu çözdük sevgili işçi kardeşim ya. Lütfen ya bunu çözdük ya. Ben bir itirafta bulunacağım öncelikle.
Aha, bulunma.
Bulunacağım.
Bulunma.
Bulunacağım.
Buradan dönmez, bulunma.
Bulunacağım.
Ya tamam 4 kere söylediniz, kendi kendinize bulunun artık.
İç hesaplaşma. Evet. Ben patron değilim.
Aa.
Evet. Buraya gelmeden önce bu saati kapının önünde buldum ben. İnsaniyet namına buraya getirdim. Ama bakıyorum burada insanlık kalmamış. Bu benim değil.
Gerizekalı mısın ya? Geldin buraya. Sana önce patron mu dedik? Ne dedik yani? Kendi kendine burada patronum mu dedin sen?
Evet. Hayır canım, ben geldim buraya, bana önce koltuğu verdiniz. Sonra saati verdiniz. Sonra şirketi verdiniz. Az kalsın bir de bu kadını verecektim.
Ne diyorsun ya sen?
Ha ben o sonuncuyu içimden söylemedim mi ya?
Hayır gerizekalı.
Ha kusura bakmayın.
Söylemedin.
Neyse ne.
Bırak saati de.
Saati gerçek sahibine vereceğim. Al şunu. İşçilerin en azından avansını ödersin kardeşim.
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? O saat 3 milyon ya.
3 milyon çok iyiymiş lan.
3 milyon mu o ya? Neyse ne canım, boş ver. Ödeyin, avansınızı ödeyin ya.
Bir dakika. Ne oluyor burada?
Sen kimsin ya?
Ya abicim bu şirketin kapısı da ne biçimmiş ya? Bence bu kapıyı sökün, buraya böyle boncuklu perde takın ya. Gelen giriyor ya.
Ben bu şirketin yeni sahibiyim.
Yeni sahibi mi?
Ne sırıtıyorsun kızım?
İşe yaramadı Tanju Bey.
Yalnız tarzınıza bayıldım. Yani böyle bir gömleğin.
Vallahi hiç inanmayın, bana da aynı <laughs> söylüyor.
Efendim hoş geldiniz. Siz neden şey yapmadınız, söylemediniz geleceğinizi ya? Ben sizi kapılarda karşılardım. Verin elinizi öpeyim.
Yala yala.
He?
Çekil şuradan.
He?
Siz ikiniz kovuldunuz.
Aa!
Çabuk çıkın. Muhasebeden çıkışınızı alın. Çabuk, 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 çabuk.
Efendim yalan, bizim aramızda bir şey yok yani.
Vallahi öpüşmedik bile.
Demek bir de öpse neler verecek kadın ha.
Ya Allah kahretmesin, hep senin yüzünden.
Çabuk. Haydi, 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 haydi. Çıkın, çıkın, çıkın.
Tanju Bey.
Hayır mi?
Sırıtma sen de gerizekalı. Of ya.
Efendim o zaman bu durumda da saat sizin oluyor.
Evet ama sende kalsın. Hatta sana yeni saatimi de vereyim.
Yedek dolaşıyor demekse.
Saat konusunda çok hassasım. Bu da işçilere promosyon olsun. Ayrıca maaşları da ödeyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Allah razı olsun ağam.
Lan oğlum adam hakkını verdi lan, hemen feodaliteye geçtin ya.
Hayır, bu gerçek bir işveren.
Ha bak bunda oldu, bunda oldu. Bana oturmamıştı da bunda oldu.
Uzun zamandır senin kadar dürüst birine rastlamadım. İstersen benim iş yerimde, istediğin departmanda çalışabilirsin.
Yok beyim, yani buralar bizlik. Ben burada yapamam. Bak beyim. Bak beyim. Ben sizin bu kirli dünyanızın içinde yapamam. Bu bozulmuş çarkın içinde böyle süzülüp köle olacağıma kendi özgür patronluğuma dönerim. Ben nasıl olsa kendi işimin patronuyum.
Sen kimsin ya? Ne iş yapıyorsun?
Ben Bayram. Kapıcı Bayram.